Sevgili gençler merhabalar. Obamat Matematik kanalından herkese selamlar. İlk konu çarpanlar ve katlar. Konu tarama testi 1 ile arkadaşlar karşınızdayız. Hemen 1 numaralı sorumuzu güzelce bakın çözelim. Aşağıdaki sayılardan hangisi asal çarpanlarının çarpımına eşittir diyor. Yani diyor ki bunları diyor asal çarpanlarına bir ayır. Ayıralım. Bak 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Asal çarpanlarının çarpımına eşittir. Şimdi bunun asal çarpanı ne? 3 ile 5. Değil mi? Ama hocam 2 tane 3 var. Hayır. Yani bunun 45'in asal çarpanı bir tane 3, bir tane 5. Bunların çarpımı nedir? Onu soruyor. 15. İşte bu 45 olmalıymış. Bunu soruyor ama bu değil. A şıkkı olmayacak. Mesela B şıkkına baktım. Bakın 2'ye böldüm 27, 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Ne bunun asal çarpanı? 2 ve 3. Çarpımı ne? 6, 54 değil. 57'ye geldim. Bakın 3'e böldüğümüzde ne yapacak? 27'yi 3'e böldüm 19 yapacak. Bakın 19 asal bir sayı. 19'u 19'a böldüm 1 yapacak. Nedir bunun asal çarpanları? 3 ve 19. 19 ile 3'ü çarptığımızda ne yapacaktır? 57 yapacaktır. Yani sorunun bizden istediği şeyi bulmuş olduk. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, yanlış arıyoruz. 2 tane diyor. Bakın 2 tane asal çarpanı olan sadece bir rakam vardır. 2 tane asal çarpanı olan sadece bir rakam vardır. Nedir o? Yani bu doğru mu? Yani bakalım. Mesela şöyle söyleyelim. 2 tane asal, mesela 2 rakamlardan gideceğiz ya. 2. Hocam 2'ye 1. Asal çarpanı bir tane. Mesela 3 de aynı şekilde. Çünkü bunlar asal zaten. Asal sayıların bir tane asal çarpanı olur. O da kendisi olur yani. Hocam 4. 4, 2. 2'ye 2. Aynı bir tane. İşte 5'i düşün mesela. Asal olduğu için 5'e 1 sadece. Bir tane asal çarpanı vardır. Mesela 6. 2'ye 3. Evet. Bakın. 2 asal çarpanı olan sadece bir rakam vardır. O da 6'dır. Bakın 7 olmuyor. 8 sadece bakın nedir? 8'in 2 çarpı 2 çarpı 2 mesela değil mi? 8. Mesela 9 da aynı şekilde nedir? 3 çarpı 3. 2 tane asal çarpanı olan sadece bir tane rakam var. O da 6'dır. Anlaştık mı? 135'in çarpanlarından biri 9'dur diyor. 135'in çarpanlarından biri 9'dur. Yani şöyle düşün. 135 9'a bölünür mü? Bölünür. Rakamlarını topla. 5, 8, 9. Bölünebilme kurallarını biliyorsun. 21 sayısının asal olmayan iki çarpanı vardır. Şimdi 21 sayısının çarpanlarını bulsam 1'e 21, 3'e 7. Bitti. Asal olmayan iki tane çarpanı var diyor. Bak şu asal, şu asal. Asal olmayan gördüğünüz gibi iki tane çarpanı var. Bu da doğrudur. 70 sayısının çarpanlarından 5'i rakamdır. Ya 70 sayısının çarpanlarını bulalım. 1'e 70, 2'ye 35, 3'e bölünmüyor, 4'e bölünmüyor.
Bakın 5'e böldüm 14, 6'ya bölünmüyor, 7'ye 10. Asal çarpanlarında sayısının diyor çarpanlarından 5'i rakamdır. Bak rakamları sayıyorum. 1, 2, 3, 4 tanesi rakamdır. 5 tanesi değil. O yüzden yanlış şıkkımız D seçeneği olacak arkadaşlar. Asal çarpanları 3 ve 7 olan 3 basamaklı en küçük sayı kaçtır diyor. Şimdi burada şöyle düşüneceğiz. Yani bana öyle bir atıyorum bir A sayısı söyle ki bu A sayısı 3 ve 7 çarpanlarından asal çarpanlarından oluşacak ama sonucu yani bu A sayısı 3 basamaklı bir sayı çıkacak. Tamam mı? Olay bu. Ne yapacağız hocam? Burada deneyeceksin. Şöyle mesela 3 üzeri 1 atıyorum 7 üzeri 1 olsa mesela ne geliyor A sayısı? 21 geliyor. 3 basamaklı gelmiyor. Mesela 3 üzeri 1 7'nin karesi desem ne geliyor? 7'nin karesi 49. 49 çarpı 3'ten ne gelir? 9 kere 3 27, elde var 2, 4 kere 3 12, 14, 147 gelir mesela. Şu olabilir. Ama bundan daha küçük gelme ihtimali var mı? Mesela bundan sonra artık 3 üzeri 1 çarpı 7'nin küpü diyemem. Çok büyük sayı gelir. Ama mesela 3'ün karesi çarpı 7 oluyor mu? Onu da denemekte fayda var. 9 kere 7 63 yapıyor. 3 basamaklı gelmiyor mesela. Bu da olmaz. Hocam bir de 3'ün küpü çarpı 7'yi düşünelim. 3'ün küpü ne yapar? 27 yapar. 27 ile 7'yi çarpsam ne olur? 7 kere 7 49, elde var 4, 7 kere 2 14, 189 olur. Bakın daha fazla çıkıyor. O yüzden bize en küçük sayıyı sorduğundan cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi 2 üzeri 2, 3 üzeri 3, 5 üzeri 3, 7 sayısının çarpanlarından biri değildir diyor bakın arkadaşlar. Burada da şu mantığı düşünmemiz gerekiyor. Şimdi mesela örnek veriyorum bak. 108'i asal çarpanlarına ayır. 2'ye böldüm 54. 2'ye böldüm 27. İşte 3'e böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Bak şimdi. 108 dediğimiz bu sayı 2'nin karesi çarpı 3'ün küpüdür. Doğru mu? Var mı kardeşim bunun içinde? 2'nin karesi 3'ün küpü. O zaman bu bunun çarpanıdır. Anladın mı? Mesela 120. 120'yi böldüm 2'ye 60. Böldüm 2'ye 30. Böldüm 2'ye ne yapar? 15. Böldüm 3'e 5. Böldüm 5'e 1. Yani 120 neymiş? 2'nin küpü çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1. Bak şimdi burada patladık. Niye? Ya benim soruda vermiş olduğum sayının içerisinde maksimum 2 adet 2 çarpanı vardı. Ama burada 3 adet 2 çarpanı var. Olmaz yani. Bu bunun çarpanı olamaz. Ya hocam bir bakalım. Ya bakalım fark etmez. Mesela 210'a bak. 210 2'ye böldüm ne yapar? 105 yapar değil mi? 3'e böldüm ne yapar? Efendim 35 mi yapar? Ondan sonra 5'e böldüm 7 mi yapar? 7'ye böldüm 1 mi yapar? Yani 210 dediğimiz sayı 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7 mi? Bak bu ifadenin içerisinde 2 var mı? Bir tanecik 2 var mı? Var. Bak burada 2 tane 2 var ya. Ha bir tane var. Fark etmez. Bak burada da Bir 3 çarpanı var. Burada var mı bir tanecik 3 çarpanı? Var. Peki hocam burada 5 çarpanı var. Burada var mı 5 çarpanı? Var. Burada 7 çarpanı var. Burada var mı 7 çarpanı? Var. O zaman 210 da bu sayının çarpanı olmuş oluyor. Ve bizim cevabımız ne olmuş oluyor? B seçeneği olmuş oluyor. Evet. Yukarıda ilk 6 çarpanı verilen sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bak burada da şu şekilde düşünebilirsin. Mesela örnek veriyorum 42 değil mi? Ya bu 42 dediğimiz sayı bu sayılardan bir tanesine tam bölünmezse orada sıkıntı var demektir. Şimdi bakıyorum mesela 42 4'e tam bölünmüyor. Gördün mü? Gitti. Ya mantıklı düşün. Yani biraz hızlı hareket edelim. Mesela 56. Şimdi 56 7'ye tam bölünüyor ama 6'ya tam bölünüyor mu bak? Bölünmüyor. Gitti. Bakıyorum 84. Bak 84'ü şeyini hemen ayıralım. Bakın 1'e 84. İşte 2'ye sıralı bir şekilde vermiş. Bak 1, 2, 3, 4, 6, 7 diye. İşte 2'ye ne oluyor bakın? 42. 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor. 3'e böldüğümüzde ne oluyor? 24'ü 3'e böldüm 28 oldu. Ondan sonra sıralı bakın. Bak 1'i sağladı, 2'yi sağladı, 3'ü sağladı, gördün mü? Bakın 4'ü sağlıyor mu? 4'ü sağlıyor mu? Evet sağlıyor. 21. 5'i sağlamıyor, güzel. 6'yı sağlıyor mu bakın arkadaşlar? 6'yı hem 2'ye hem 3'e bölünen 6'ya bölünür zaten. 1, 24'ü 6'ya böldüm 14. 6'yı da sağladı. Peki 7'yi sağlıyor mu? Evet bu sayı 7'ye de bölünür. Bakın 7 çarpı ne yapar? 12'de yine evet sağlıyor. Sıralı bir şekilde hepsini sağladı. Cevap da C seçeneği olacak. Orhan Bey'in 12 yaşında bir binek aracı ve bir arazi aracı varmış. Bakın bu iki aracın da yaşlarının asal çarpanları aynıymış. Şimdi şöyle düşünün burada. Mesela 12'nin asal çarpanları neler? 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. 12'nin asal çarpanları 2 ve 3 değil mi? Ha. Yani buradaki asal çarpanlar 2 ve 3'müş. Aynı şekilde arazi aracının da 2 ve 3 asal çarpanı olacak. Fakat ne olabilir? Aralarındaki yaşları farkının en az olmasını istiyoruz. 12'ye yakın bir sayı bulmam lazım. Şimdi mesela atıyorum 12'den fazla sallıyorum. Şimdi 2 çarpı 3 olacak bu çarpanın içerisinde, sayının içerisinde. Mesela bundan bir tane olsa, bundan 2 tane olsa ne oluyor? 3 kere 3 9, 9 kere 2 18 oluyor mesela. 12'den büyük. Mesela daha az bir şey gelme ihtimali var mı? Yani gelir mi? 2'nin karesi çarpı 3 üzeri 1 desem 4 kere 3 12. O aynı geliyor. Aynı olmayacak. Yani aynı olsaydı zaten şıklarda 0 cevabını da görürdük. Aynı olmayacak. O yüzden bunu alamam zaten. 2'nin küpü çarpı 3 desem ne geliyor? 24 geliyor. Bak 18'den fazla geliyor. O yüzden arkadaşlar burada 12'ye yakın arazi aracının alabileceği yaş 18 yaş. O zaman aradaki yaş farkı da 18 eksi 12'den ne gelecek bakın? 6 gelecek. İki basamak sayılardan kaç tanesinin asal çarpanı sadece 2'dir diyor. Bakın arkadaşlar burada kazanım sorularını çözüyoruz. Yanıt Yayınları'nın aktif defterde şu an ilk testimizdeyiz.
Ne yapacağız? Konu ilerledikçe yeni nesil sorularda Yanıt Yayınları kitabı içerisinde mevcut. Gayet de güzel sorular olacak. O yüzden takipte kalın. Tane tane önce kazanım soruları, ardından da yeni nesil soruları çözeceğiz. Şimdi sorumuza dönelim. İki basamaklı sayılardan kaç tanesinin asal çarpanı sadece 2'dir diyor. İki basamaklı. O zaman şöyle 2'nin çarpanları yani katları şeklinde düşünebilirsin. 2'nin üslü kuvvetleri şeklinde düşünebilirsin. Mesela en küçük iki basamaklı 2'nin üssü ne var? 2 üzeri 4 16. İşte 2 üzeri 5, 2 üzeri 5 32. 2 üzeri 6 64 ama 2 üzeri 7 mesela 128. Orada 3 basamağa geçiyoruz. O halde kaç tanesinin asal çarpanı sadece 2? İşte bu 3 sayının sadece asal çarpanı 2'dir diyoruz. 3600 sayısını bakın asal çarpanlarına ayırmış. Ardından da arkadaşlar asal çarpanlarının çarpımı şeklinde burayı ne yapmış? Yazmış. Olduğuna göre a eksi b artı c ifadesine bakalım. Ne gelecek bakın buradan. 3600 sayısını ayıralım hemen. 3600 sayısına asal çarpanlarına ayırayım. 2'ye böldüm ne geldi bakın 1800. 2'ye böldüm ne geldi bakın 900. 2'ye böldüm 450. İşte 2'ye böldüm 225. Bakın 5, 7, 9. 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor. 75 geldi. Ondan sonra devam ettim. Yine 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor. 25. Ondan sonra 5'e böldüm bakın arkadaşlar 5. 5'e böldüm 1 geldi. Yani 3600 dediğimiz bu sayı 2'nin 1, 2, 3, 4. kuvveti çarpı 3'ün ikinci kuvveti çarpı 5'in ikinci kuvveti. Yani burada A dediğimiz sayı bakın 4, B dediğimiz sayı bakın 2 ve C dediğimiz sayıda ne gelecek gene? 2 gelecek. Burada dikkat etmemiz gereken husus hepsini toplamını sormamış. A eksi B artı C ifadesinin sonucu sorulmuş arkadaşlar. Bakın A yerine 4 yazdım. Eksi 2 artı 2'den ne gelecek? 4 eksi 2, 2 ile 2'yi topladım. Cevabımız ne geliyor? 4 geliyor. Evet, bu sayının asal çarpanlarının çarpımı kaçtır diye bize sorulmuş. Arkadaşlar bakın hocam soru basit bilmem ne. Gençler şu an zaten temelimizi atıyoruz. Bakın dikkatli bir şekilde beni dinle. Sonra adam buna kalkıyor, ne diyor biliyor musun? Öğretmenim diyor buradan diyor 3 tane 3 var burada diyor. Bunda diyor 2 tane 5 var diyor. Bunlar yani bunun diyor asal çarpanı diyor 3 tane 3'tür, 2 tane 5'tir, 1 tane 11'dir. Hayır ya, bu tarz bir ifadenin asal çarpanları 3'tür, 5'tir, 11'dir. Tamam mı? Ve bunların çarpımı bize sorulmuş. Bakın 5 kere 3 15, 15 ile de 11'i çarpıyorum. Bu arada kısa yoldan 11 ile çarpmayı da hemen göstereyim arkadaşlar. Şu 5'i aldım hop buraya yazdım. Bu 1'i aldım hop buraya yazdım. 5 ile 1'i topladım ortaya yazdım. Cevap da 165'tir diyoruz. 80 ve 96 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarından kaç tanesi aynıdır? Güzel bir yine kazanım sorumuzu çözelim. Bakın şimdi arkadaşlar 80'in pozitif tam sayı çarpanını bulacağım. Yani 80'in çarpanlarını bul. 1'e 80, 2'ye 40, 3'e bölünmez.
4'e 20. 5'e ne yapıyor? 16 değil mi? 5'e böldüm. Evet 16. Ondan sonra 6'ya bölünmez. 7'ye bölünmez. 8'e 10. Al sana 80'in çarpanları. Peki öğretmenim 96'nın çarpanları 1'e 96. Bakın 2'ye bölünüyor, ne yapar? 48. 3'e bölünüyor mu? Evet. 32. 4'e bölünüyor mu? Evet. Bakın 4'e böldüm. 4 kere 2 8. 16'yı 4'e böldüm. 4. 5'e bölünmüyor. Hem 2'ye hem 3'e bölündüğünden 6'ya bölünüyor. Bakın 1. 36'yı 6'ya böldüm. 16. Ondan sonra 7'ye bölünmüyor. 8'e bakın ne yapıyor? Bölünüyor. 8'e bölünüyor. 1. 16'yı 8'e böldüm. 12. Bunlar çarpanlardan kaç tanesi aynı? Bakın 1'ler aynı. 2'ler aynı. Bakın 4'ler aynı. 5'ler aynı değil. 8'ler aynı. Başka var mı aynı? Onlar aynı değil. 16'lar aynı. Başka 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 yok. Kaç tanesi? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesi aynıymış. Evet. Pozitif tam sayı çarpanlarının sayısının asal çarpanlarının sayısına oranı tam sayı olan sayıları ısırılmış elma sayı olarak isimlendirelim. Örneğin 10 sayısının çarpanları 4 tanedir. Bakın arkadaşlar, bu tarz sorularda şöyle bir durum söz konusu. Diyelim ki yukarıda anlatılan ifadeyi anlamadın, tamam mı? Basmadı. O ara saksı çalışmadı. O zaman ne yapacaksın biliyor musun? Örneği iyi anlaman gerekiyor. Tamam mı? Yani saksıyı bu cümlede çalıştırmamız lazım. Nasıl yani hocam? Şimdi örnekte şuradaki cümleyi anlamamış olabilirsin ama örneğe iyi bak. 10 sayısının çarpanları anlayalım ya bak. 10 sayısının çarpanları ne? 1'e 10, işte 2'ye 5, başka var mı? Yok. 4 tane. 1, 2, 5, 10. Adam da buraya 10'u yazmış zaten. Sonra diyor ki 10 sayısının asal çarpanları. Bunlar içinden hangileri asal? 2 ve 5. Sonra diyor ki buradaki 4 tane çarpan sayısını asal çarpan sayısı adedine yani bölünce eğer sonuç diyor bir tam sayı çıkarsa bu diyor ısırılmış elma sayısıdır. Olay bu. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisi yine ısırılmış elma sayısıdır? Şurada bir elma resmi olmalı. Şöyle yapalım. Şuradan ısırdık. Evet. Isırılmış elma sayısıdır diyor. Bakın 36. 36'nın hemen 1'e 36, 2'ye 18, 3'e 12. Bakın 4'e 9, 6'ya 6. Bunlar içeri bakın kaç tane şey var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var. Aman 10 tane deme. 6 2 sefer yazdım. Bunlar içinden asal olanlar ne? 1, 2, başka var mı? Asal sayı yok. 2 tane. 9 bölü 2. Ne? 4,5. Tam sayı mı? Hayır. İşte bu elma sayısı değil, anladın mı? Bak 42'de de aynı şekilde hemen bakalım.
1'e 42, 2'ye 21, 3'e bölünüyor mu? Evet, toplamları çünkü 6, 3'ün katı. 3'e böldüğümüzde ne yapayım? Evet, 12 3'e böldüm 14. Ondan sonra 4'e bölünmüyor. 5'e bölünmüyor. 6 kere 7. Bakın kaç tane var? 4, 8. 8 bölü 8 bölü asal çarpan sayısı kaç tane? 1, 2, bak 3. Tamam mı? 8 3'e tam bölünüyor mu? Bölünmüyor. O zaman o da tam sayı değil. 45'e baktım. 1'e 45, 2'ye bölünmüyor ama 3'e 15, 4'e bölünmüyor ama 5'e 9. Peki kaç tane asal çarpanı var? 6 tane. Peki öğretmenim bunlardan kaç tanesi asal? Çat çat. 2 tanesi. 6 bölü 2 3 yapıyor mu? 3 bir tam sayı mı? O zaman cevap Ceyhan. Yani bu bir elma sayısı. Anlaştık mı? Devam. Aşağıdaki tabloda 3 basamaklı K ve M sayılarına karşılık gelen sayıların asal çarpanları gösterilmiştir arkadaşlar. Yani K'nın mesela 5 asal çarpanıymış, 7 asal çarpanıymış. M'nin 3 tane asal çarpanı varmış. 2, 3 ve 7. Ama bunlardan kaçar tane var bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Şunu biliyorum ve altını da ne yapıyorum? Bakın çizmeye çalışıyorum. Evet, çizemiyorum. Şimdi çizdim. 3 basamaklı. Tamam mı? 3 basamaklı olacak. Buna göre K artı M ifadesinin en küçük değeri nedir diyor. Bakın arkadaşlar buradan bir K ifadesi bulacağım ama 3 basamaklı bulacağım. İçerisinde 5 çarpanı ve 7 çarpanı olacak. Ne yaparsın hocam? Ya ne yaparım yani, bu haliyle 35 yapıyor. 3 basamaklı değil. Atıyorum şunu 2 yaparım, şunu 1 yaparım. 25 çarpı 7'den ne gelir mesela? 7 kere 5 35, elde var 3, 7 kere 2 14. Efendim 14, 3 daha 17, 175. Mesela K'ya ben 175 diyebilirim. Bundan daha az çıkar mı hocam? Ya bundan daha az çıkmaz. 5'i bir tane alsam, 7'yi 2 tane alsam 49 çarpı 5 yapıyor bak. Mesela bir dene. 9 kere 5 45, elde var 4, 5 kere 4 20, 24, 245. Bu daha fazla. Biz bu toplamının en küçük olmasını istiyoruz. O yüzden K'yı ben ne alabilirim? Bu şekilde 175 alabilirim. Geldim M'ye. M'nin içerisinde 2 çarpanı var, 3 çarpanı var, 7 çarpanı var arkadaşlar. Kimden ne kadar alacağımı bilmiyorum. Deneyeceğim. Deneye deneye bulacağım. Mesela 2'den bir tane alsam. Efendime söyleyeyim. 7'den bir tane alayım. Çünkü çok 7 hani büyük bir sayı ya. 7'nin karesi veya küpü gibi yaparsam sayıyı çok büyütürüm. O yüzden küçültmek için onu bir tane aldım. Bunu da iki tane alsam ne geliyor bakın şimdi. 3'ün karesi 9. 9 kere 2 18. 18 çarpı 7 gayet de makul küçük bir sayı gibi gözüküyor. 3 basamaklı olarak. 8 kere 7 56, elde var 5. Evet, 7 kere 1 7 126. Bundan aşağı çıkar mı? Hocam şunu 2'nin ikisi yapsak, şunu bir tane alsak, bunu bir tane alsak çıkıyor mu? Çıkmıyor. Bu sefer bakın ne geliyor? 2'nin karesi 4. 4 kere 3 12. 12 ile 7'yi çarpsam 7 kere 2 14, 84 yapıyor. Anladın mı? 3 basamaklı olmuyor. O yüzden bunu alamam. O yüzden benim alacağım burada sayı 120 nedir? 6'dır arkadaşlar. Yani 175 ile 126'yı ne yapıyorum? Topluyorum. 6, 5, 11. Elde var 1. 8, 2, 10. Elde var 1. 1, 2, 3. 301. Hop, cevap buldum. Tamam. Aşağıda dikdörtgenler prizması biçimindeki bir kutunun iki yüzünün alanları gösterilmiştir. Bu tarz sorular çok geliyor arkadaşlar bakın. Çünkü niye? Şimdi bak iki tane yüzü hani birbirine komşu ya. Şimdi bu mesela buranın şu yan kısımla şurayla şura birbirine komşu olan şurası Aslında hem bunun çarpanı hem de bunun çarpanı olduğu için bu tarz sorular gelir. Yani 144 ve 63'ün aslında ortak bir böleninden bahsetmemiz gerekiyor. Ve burada da sayıları hani birbirine yakın seçmem gerekiyor. Çünkü en azı sormuş. Bakın prizmanın ayrıt uzunlukları desimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre diğer yüzün alanı en az kaçtır diyor. Mesela bakıyorum arkadaşlar 4, 8, 9. Bak bu 9'a tam bölünüyor. Yani 144 9'a tam bölünüyor. Kaç oluyor bölündüğünde? Bakın 1, 9, 54, 6 kere 9, 16. Demek ki burası şöyle olabilir bakın arkadaşlar. Şu kenara 9 desem şu kenarı 16 olmuş olabilir. Tamam. Devam ettim. Bu kenarı 9 ise 9 kere 7 63 yapar. Burası da 7'dir. Demek ki burası 7 ise buraya da ne kalır? 7 kalır. Şimdi diğer yüzü dediği zaman şurayı sormuş oluyor yani. Biz neyle neyi çarpınca alanını buluyoruz? Bakın 16 ile 7'yi çarpıyoruz. 6 kere 7 42, elde var 4. 7 kere 1 7. 112 acil servis geldi. Yukarıdaki çarpan algoritmalarına göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakın arkadaşlar. Tabi burada değerleri bulmamız gerekiyor. Onları bir bulalım. Ve burada nasıl bulabiliriz hocam? 42'yi çarpanlarına ayırmış burada. Bakın 42'yi asal çarpanlarına ayırayım ben. 2'ye böldüm 21, 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Yani buradaki demek ki C'miz ne? 7. Bakın. K'mız ne burada? 21. İşte B'miz ne burada? 3. A'mız ne burada? 2. A burada bak 2. C'yi ne buldun sen? C'yi ne buldun? Bakıyorum C'yi 7 buldum. Şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Burayı uzun uzun düşünme. Ya düşünebilirsin aslında, oradan da yapabilirsin. Hiç problem değil. İstersen şöyle yaparsın. Ben sana yolları söyleyeyim. 1. Buradaki tüm ifadeleri çarparsın. P sayısını bulursun. Neyi çarpanlarına ayırdığını, asal çarpanlarına ayırdığını bulursun. Ya da şöyle yapabilirsin. Basamak basamak gidersin. 7 7'ye bölünmüş de 1 olmuş. Neyi 2'ye bölersem 7 yapar? Bakın 14. İşte neyi 2'ye bölersem 14 yapar? İşte 28. Neyi 2'ye bölersem 28 yapar? İşte 56. P'yi de buldum mesela. Burada bakalım A'mız 2'dir diyor. Evet, A'nın 2 olduğunu bulduk. P'miz 56'dır bulduk. S'miz 21'dir yanlış. C'miz 7'dir onu da bulduk. Cevap da C seçeneği. Çarpan spor futbol takımında her bir oyuncuya ait forma numaraları aynı sayının farklı çarpanlarıdır. Aşağıda bir takımdaki formalardan 6 tanesi gösterilmiştir. Buna göre takımda en az kaç oyuncu vardır diyor. Bakın arkadaşlar aslında güzel bir soru. Yani şey olarak düşündüğün zaman biz hep ne yapıyoruz mesela kazanımlarda? Sayıları küçükten büyüğe doğru yazıp efendim söyleyeyim, bu neyin açılımıdır? Bu hangi sayının çarpanlarına ayrılmış halidir falan tarzında soruyoruz. Burada forma numarası üzerinden anlatmış olayı. Demek ki biz bu forma numaralarını küçükten büyüğe bir sıralasak 3, efendime söyleyeyim ne var? İşte 8, ondan sonra 9, ondan sonra ne var? 18, 24, 36. Bak burada şunu düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Burada bir kere 2 çarpanı olacak bunun içinde. 2 çarpanı olmalı. Şimdi en yüksek sayı da burada 36 mı? Demek ki hani gökkuşağı modeli vardı. Yani baştakiyle sondaki, ondan öncekiyle ondan önceki, ondan öncekiyle ondan önceki şeklinde bir gökkuşağı modeli vardı. İkinci sıradaki ilk çarpanı da 1 olacağı da kesin mi? Demek ki ikinci çarpanımız 2. Ben bunu ikinci çarpanımızı 2 olarak alsam, şunu da sondan ikinci çarpan olarak belirlesem, 36 desem ne yapar? 72 yapar mesela. Yani ben burada aslında mantıklı düşünelim. 72'nin çarpanlarına bir ayırayım bak. Sen de gör. 1'e 72. 2'ye 36. İşte 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor. Ne yapıyor? 12, 24. Ondan sonra 4'e bölünüyor mu? Bölünüyor. 4'e böldüm. Ne yapıyor? 32, 18 değil mi? 5'e bölünmüyor. 6'ya bölünüyor mu? Hem 2'ye hem 3'e bölünüyorsa 6'ya da bölünür. 12. 7'ye bölünüyor mu? 8'e bölünüyor. Bir de 9. Bakın buradaki forma numaraları var mı burada? Bak bakalım. 18 var mı burada? Ana var. 24 var mı burada? Var. 9 var mı burada? Var. 3 var mı burada? Var. Ondan sonra 36 var mı burada? Var. 8 var mı burada? Var. O zaman bu takımda en az kaç oyuncu vardır diyor. Yani kaç tane sayı vardır demek istiyor. Kaç tane çarpanı vardır demek istiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 burada, 6 burada. 12 tane nesi vardır bunun? Çarpanı vardır diyoruz. Hocam bundan daha az olur mu? Zaten takımdaki en az kaç oyuncu vardır? Şıklara da baktığımızda en az şık olan 12'yi de bu şekilde bulmuş oluyoruz arkadaşlar diyelim. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Biz ilk bölümü 4 parçaya ayırmıştık. 4 parçaya ayırmış olduğumuz birinci ünitenin birinci bölümünü bitirmiş olduk. Testini de çözdük. Şimdi ikinci bölümüne geçiyoruz. İkinci bölümünde neler göreceğiz? Ben bundan sonra göreceklerimiz arkadaşlar sırasıyla işte EBOB'u göreceğiz, EKOK'u göreceğiz. Ardından da işte bu aralarında asallık mevzularına dalacağız ve ilk ünitemizi o şekilde bitireceğiz. En sonunda da güzel bir yeni nesil dersi yapacağız. O yüzden ne yapıyorsun? Takipte kalıyorsun. Atmış olduğumuz dersleri dikkatli ve düzenli bir şekilde takip ediyorsun. Kendine çok iyi bakıyorsun. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kal.